Resulullah söylüyor. Cennetin diyor sıla kapısı vardır diyor. Sıla. Akrabalar buna girer. Komşular, arkadaşlar, memleketteki çocukluk arkadaşlarım bunlara girer. Dolayısıyla akrabaları ihmal etmemek lazım. Bayram geliyor, Kadir Gecesi geliyor. Değerli kardeşlerim, yine mesela Naim cenneti. Bu bir cennetin ismi bu. Ney bu? Nimetler. Nasıl bir nimet? İnsanı mutlu eden nimet. Mesela senin bir şeye ihtiyacın var, cekete ihtiyacın var, biri sana pantol veriyor. Ya o da sana bir ikramdır, teşekkür edersin ama en çok ihtiyacın olanı verirlerse daha mutlu olmaz mısın? En çok ihtiyacın neyse. O ihtiyacın olanı verince mutlu oluyorsun ya. Naim cenneti senin ruh köklerinde seni en mutlu edecek şeyler ne varsa o cennette o var. Ona Allah naim cennetleri demiş. Nimetlerin cennetleri. Sayamayacağın nimetler var. Ve in ta'uddu ni'metallah. Şayet Allah'ın nimetlerini saymaya kalksaydınız la tuhsuha. Ona asla güç yetiremezdiniz. Allah'ın nimetlerini saymaya hesabınız, matematiğiniz yetmez diyor. Değerli kardeşlerim, cennet hayatında bizler aile olarak, işte çoluğumuz var, çocuğumuz var, değil mi? Emmimiz, dayımız var. Demin aile hayatını sordu ya kardeşimiz. Evet, biz cennette de akrabalarımızı, çocuklarımızı, gelinlerimizi, torunlarımızı tanıyacağız. Ama yaşlarımız aynı olacak. Aynı yaşta olacağız. Yani ben de 33 yaşında olacağım, oğlum da 33 yaşında olacak cennette. Ama o benim oğlum olduğunu bilecek, ben onun babası olduğumu bilecek oğlum. Ben de onun oğlum olduğunu bileceğim. Birbirimizi tanıyacağız. Ama bu benim oğlum. Öyle cennette uzun boylu iki insan var. Cennette uzun boylu iki insan var. Kim onlar? Erkeklerden iki grup. Kim onlar? Bir, müezzinler. Ve rafa'na leke zikrak. Senin ismini yükseltmedik mi ey Muhammed?
Ne demek? Ezan niye yukarıda okunur biliyor musunuz? Aha bu ayetten dolayı işte. Resulullah'ın ismi senin benim söylendiğim yerden söylenmesin, yukarıdan söylensin. Senin adını, şanını yükseltmedik mi ey Muhammed? Hem mana itibariyle Resulullah'ın şanını yükseltti Allah, hem de onun ismi okunacaksa yukarıdan okunsun. Onun için minareler icat edildi. Yukarıdan okunsun. Müezzinler Allah'ın ve Resulünün ismini yukarıdan okudukları için cennette en uzun boylular müezzinler olacak. İki, cenazeleri omuzlarında taşıyanlar. Bu da hadis-i şerif. Cenazeye omuz verenler, tabuta, bir Müslümanın cenazesine omuz verip tabutu omzunda, şu omzunda taşıyanlar, bir Müslümanın ölüsünü omzunda taşıdığı için Allah onların cennette boylarını, normal insanların hepsi diyelim ki 2 metre ise onların boyu 2,5 metre olacak. Daha uzun olacak. Değerli kardeşlerim, cennetin ilginç halleri var. <clears throat> Mesela cennette tipimiz değişecek mi? Mesela ben böyleyim ya. Şimdi böyleyim. Saç maç yok işte. Böyle mi olacağım? Veya böyleysem bir hafta sonra sarışın bir adam olabilecek miyim? Ben bir hafta zenci olmak istiyorum. Olabilecek miyim? Bunu yapacak biri var mı? Bir yer var mı? Cennette bu nerede olur? Hani şimdi güzellik salonları <laughs> falan var ya. Cennetin böyle yerleri var mı? Cennet hayatının o güzel sokaklarını konuşmaya devam edeceğiz. Kısa bir aranın ardından.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.